Yine saat videosu çekeceğiz. Şimdi saatimin yanına geldim. Ama biz de ne vereyim, saatim yok. Şimdi babama soracağım, o yüzden birazcık bekleyeceğim size. Saatim annemin odasındaki bilgisayardaymış. Şimdi hemen göstereceğim. Ay bakın. İçeri görünüyordur, saçımdan görünmüyor. Bakın ama bunu hiç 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 ellememem gerekiyormuş. Yeni aldık, daha yeni geldi. 2 gündür bunu bekliyorum, hatta bir gündür aynen. Biz geldiyse çok uzak yerlerden geldi çünkü. Köyceğiz'den geldi. Herkesi aradım, tek annemi arayamadım. Meşgulmüş. Öyle. Yine ödev var. Bugün neden okula gitmedim diye sorarsanız. Şu an ne oldu lan? Hı, ödevler düşmüş. Baksanıza. Hoca bize 1000 tane kağıt ödevler verdi bugün. Bugün tatil değil tabii ki de. Bugün sadece geç kalmışız okula. Uyandığımızda bir baktık okul başlamış artık. Gidersek öğretmen çok kızar diye ben çok korkuyorum. Bu arada size balık videosu da çekeceğim. Hatta ikisi bir arada yapayım mı? <laughs> Balık videosu da. Balık videosu ve saat videosu bu. Altta yazdığı gibi. Balık videosu ve saat videosu oldu bu. Bakın. Annem iş yerinden getirmiş. Bu arada şu şeyleri nereden buldunuz diye sorarsanız işte biz de Köyceğiz'e gitmiştik. Orada deniz falan var. Oradan bulduk yerlerde. Taşları işte ben buldum öyle. Balığımız da hamile, balıkımız da. Balığımız da hamile çıktı. Çok tatlı. Bu arada ben Arya ile barıştım. Eğer bu videoyu da izliyorsan eğer bana mesaj atabilirsin ama ay mesaj atamazsın. Beni arayabilirsin. Evet, beni arayabilirsin, o kadar. Tabii kayıtlıysam çünkü ben 20 saat aldım Arişkoş. Bu arada şimdi başka annem falan izliyor bu videoyu. Ben bir şey söyleyecektim ama söylemiyorum. Anneme ilk başta videoyu çektiğime inanmıyorum. Artık inanıyorum. Bu kadar. Kısa videolardan birisi. Bakın. Tam zaman görüşürüz. Bay bay.